Ay. Ay dün gece ne oldu ya? Hiçbir şey hatırlamıyorum. Odaya girdik. Yatağa yattım. Ay daha ileri gitmiş olabilir miyiz? Of ya, of.
Günaydın.
Günaydın.
Bence de çok güzeldi.
Şey, benim karnım çok acıktı da kahvaltıya gidelim mi?
Gidelim. O zaman ben üzerimi değiştireyim. Pınar Bey mesaj atmış. Fotoğraf bekliyor.
Gönderelim.
Evet.
Ay hava ne güzel, mis gibi.
Çok mu sevdin sen burayı?
Evet, çok sevdim.
Huzurlu mu geldi?
Çok.
Hmm. Ben de çok huzurluyum. Biraz daha mı kalsak burada? Bu şekilde.
Bu şekilde.
Bu şekilde.
Kalalım.
Kalalım.
Ay, ay çıldırıyorum meraktan. Ay ne yaptılar acaba? <clears throat>
Ay vallahi alın benden de o kadar. Çıldıracağım meraktan ama ne yapalım? <laughs> Emir'le oyalanacağız artık.
Ay, ay ödüm koptu.
Arıyor. Açıyorum.
Açın bakalım.
Ee, alo Pinar Bey, Yıldız ben. Evet. Ne diyorsunuz?
Ne diyor? Ne diyor?
Ya, yanak yanağlarda diyorsunuz yani.
Ay.
Ay, yan...
Allah
Allah. Ba, ba. Ben buraya alayım o zaman. E, hayır, samimilerdi diyorsunuz ya, sakın bizi kandırıyor olmasınlar diye.
Ay,
Ay gerçekten barıştılar demek ki.
Böyle miymiş?
Ay, ay vallahi size ne kadar teşekkür etsek azdır Pinar Bey. <laughs> Evet, e, Songül Hanım da şu anda yanımda size selamlarını söylüyor.
Ay, duyamıyorum ama duyamıyorum.
Evet, duyamıyor, şey yapıyor ama selam söylüyor efendim. E, te teşekkür ediyoruz. Tamam, özletmeyiz biz inşallah Songül Hanım'a şey... Evet, e, saygılar sunuyorum efendim, saygılar.
Ay, ne, Ne diyor, ne diyor? Ne diyor?
Ay olmuş ayol, barışmışlar.
Barışmışlar. Kalk Demir. <laughs> Gel bakayım. Daran daran dan dararara tan tan dararara daran daran. Ay, yırttık. Dararara.
Şerife onu al, Şerife bunu getir. Az kalsın kaçırıyordum dedikoduyu kız. <laughs> Neyse sonundan da olsa yakaladık.
Ah, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Onurcuğum evine hoş geldin yavrum. Ay, ay, Ay.
Hoş bulduk babaanneciğim.
Yavaş, yavaş.
Geç. Gel buraya. Hah, geç şöyle Onur.
Otur buraya gel.
İstiyorsanız öyle geçin.
Gel.
Aman yavaş. Ay.
Tamam, tamam, tamam.
Ay.
Tamam Lale, tamam.
Onur Bey, vallahi öyle bir kazadan sonra arabadan buraya yürüyerek iyi geldiniz ha. Maşallahınız var yani. Benden başka bir arzunuz var mı?
Yok Samet, sağ ol. Buraya kadar da eşlik ettin. Bir eksik bir şey olursa ben seni ararım, tamam?
Teşekkür ediyoruz Samet.
Samet biz seni sonra ararız bir şey olursa. Evladım sen işine bak.
Tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol Samet, sağ ol.
Güle güle, güle güle evladım.
Aa Mahmure Hanım hoş geldiniz.
Asıl siz hoş geldiniz.
Ay biz eve gelme heyecanıyla sizi unuttuk.
Rica ederim.
Onur, Mahmure Hanım Emir'in yeni bakıcısı oldu.
Öyle mi? Hayırlı uğurlu olsun.
Onur, Mahmure Hanım kim biliyor musun? Hı? Bil bakalım kim?
Çıkartamadım.
E çıkartamazsın tabii. O zamanlar çok küçüktün annem. Mahmure Hanım senin ilk tadın.
Aa, gerçekten mi?
Ay, kalkma kalkma çocuğum.
Ay nasıl büyümüş değil mi? Ay garip oldu şimdi. Tarçınlı süt yaptım sana. İçine de bal koydum.
Tarçınlı sütü yaptınız, içine bir de bal koydunuz. En sevdiğim.
Ay, yıllar oldu tabii.
Laleciğim, e, sen de okuldan bayağı bir geri kaldın değil mi? Hani hastanede kaldın, hani derslerin aksadı galiba.
Yok yok aksamadı, bir sorun yok. Yani müdür bey Allah'tan e, vicdanlı davrandı da bana izin verdi. Benim zaten az dersim vardı. Onu da başka öğretmenlere verdiler, dağıttılar. İzinliyim yani okul bitene kadar.
Çok sevindim. Hem okulda tatile giriyor. E, ne güzel.
Mahmure Hanım Emir'in başucunda uyuyakalmış. İsmet babaanne de Yıldız anneyle çıktı. Yani günler sonra baş başa kalabildik. Onur ne oluyor? Niye kaçıyorsun benden?
Bir şey yok Lale. Yorgunum ve dinlenmek istiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.